Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kaynak önerisi yapıyoruz. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaynak önerisi yapıyoruz ve çok garip oldu şu an, bir dakika. iki yüz sekiz abone için çok teşekkürler arkadaşlar. O zaman şunu aslında ben şunu demek istiyorum. Çok fazla soru geliyor. O yüzden ben şöyle bir şey karar verdim. Her videom, yani L G S ile alakalı olan her videomun başında sizin sorularınızı cevaplama kararı aldım. Çünkü soru cevap videosu yapınca bazılarını kaçırmışım, hatta yorumlara da yazmışsınız. O yüzden e, karar verdim. Her videonun başında sorularınızı cevaplayacağım. L G S hakkında. Mesela ben normal vlog çektiğim zaman onları cevaplamayacağım yani. L G S hakkında olan bir videom olduğu zaman onunla ilgili vlog çekeceğim. O zaman şimdi önce bir sorularınızı cevaplayayım. Sonra kaynak önerisine geçebiliriz. Biri yazmış ki özellikle hangi dersleri çalışmalıyız? Özellikle her <laughs> dersi çalışmalısınız. Ya aslında özellikle her dersi çalışmalısınız demem de e, matematik, fen ve Türkçe tabii ki en önemli ana ders ama kalanları da çok önemli. E, mesela o üçünü de yapmazsanız ve din inkılap yapmazsanız ve İngilizce otuz netiniz zaten oradan kafadan gidiyor. Yani aslında hep, hepsi önemli ama Türkçe, matematik, fen ana dersler olarak kafanıza sokabilirsiniz. E, merhaba, yedinci sınıf paragraf çözsem olur mu ve yazın sadece ilk iki üniteyi halletsem yeter mi? Cevaplarsan sevinirim. E, ilerideki sınavlardan herkese başarılar dilerim. İyi günler. E, şimdi buna şöyle demek istiyorum ki yedinci sınıf paragraf çözme. Şahsen ben öyle söylemeyeyim de yani yedinci sınıftaki paragrafı yedinci sınıfta çözersin. sekizinci sınıftaki paragrafı sekizinci sınıfta çözersin. Yani ben şahsen sekizinci sınıfta, sekizinci sınıf paragrafı çözmeni öneririm şu anda. Çünkü oradaki konular falan da bazen farklı olabiliyor diye biliyorum. Yani sekizi çöz. Ha. Biri yazmış ki, bak bu benim dikkatimi gerçekten çok çekti. Asla yeni nesil çözemiyorum. Nasıl çözmeyeyim? L G S yeni nesil sorulardan ibaret. Şimdi çok haklısın, tamam mı? Kesinlikle çok haklısın. Ama ve lakin şöyle bir şey var ki sen eğer konuyu anlamazsan yeni nesili bırak, normal bir tane test çözemezsin. Yani beş kere beş kaçtır bunu öğrenmezsen sen beş tane bilenin beş kere kaç olduğunu nasıl bileceksin, değil mi? Bak o kadar zekiyim ki görüyorsunuz değil mi şu an? Siz, yani diyorum ki e, sen daha konuyu öğrenmeden nasıl yeni... Ne,
Bak sinirlendirmeyin beni.
siz yeni nesil, e, siz daha konuyu bilmeden yeni nesil çözmeyi nasıl planlıyorsunuz? Şunu da kaldırayım biraz. Hı. Tamam, L G S evet yeni nesille alakalı bir konu. Yani L G S'de hep yeni nesil çıkacak, çıkacak ama sen daha konuyu bilmiyorsun. Daha onun üzerine normal test çözmemişsin. Sen yaz tatilinde kesinlikle yeni nesil çözmeyeceksin. Sen yaz tatilinde kısa sorular çözeceksin. Kısa. Şöyle mesela, şöyle denklem öğreniyorsun mesela. Ya da fiilimsi öğreniyorsun. O zaman sadece fiilimsiyle alakalı mayışmak bunu öğreneceksin. Onunla alakalı sorular. Sonra okul başladı, maraton başladı artık. O zaman yavaş yavaş ne, yeni nesile başlayabilirsiniz. Ben zaten çok da gördüm. Mesela bu sene ben e, ortaokulumu geziyordum. Çoğu kişi yeni nesil e, çözüyordu. Daha birinci dönemin başında. İlk gün böyle ilk haftalarda. Gittim dedim siz e, bırakacaksınız dedim. Gerçekten bıraktılar. Burada izliyorsanız selamlar.
Ben ders çalışmaya Temmuz'da başladım ama düzensiz çalışıyordum. Şimdi ise plan program yapıp çalışıyorum. Sence çok mu geç kaldım? Hayır, geç kalmadım. Hiçbir zaman geç kalmış olmuyorsun. Paragraf çözemiyorum. Paragraf çözemiyorsun çünkü e, hatalarına bakmıyorsun muhtemelen. Hatalarına bakman lazım. Ve eğer soru çözemiyorsanız, bir dersin sorusunu çözemiyorsanız bunun nedeni sorulu bir videolu bir şekilde soruları çözemeniz. Yani videolu, video ile beraber izleyin. Konu anlatımı sonra video ile beraber soruları çözün. Tamam. Arkadaşlar şimdilik yeter. Çünkü eğer çok uzatırsam canınız sıkılabilir. Bir dakika. Canınız sıkılmasın diye şu anda e, ben bu kadar yapmaya karar verdim. Yani böyle on soru ya da beş on soru arasında hepsini cevaplayacağım. Daha sonra yine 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 böyle cevaplayacağım. Yani çünkü eğer çok e, yaparsam konumuzun yani konumuzun dışına çıkmış oluruz. E, yoksa isterseniz farklı bir şekilde soru cevap videosu da yapabilirim eğer öyle yazın istemiyorsanız. Şimdi ben şunu demek istiyorum ki biliyorsunuz çok kaynak var. Ve ben şunu izliyorum. E, şunu gördüm yani. Bir kaynak videosu, birkaç tane kaynak önerisi videosu izledim. Tamam mı? Nasıl çekebilirim diye. Yani kız iki yüz tane kaynak gösteriyor, tamam mı? Sen bu iki yüz kaynak arasında hangisini alabilirsin ki? Çok saçma yani. Bu böyle iki yüz kaynak göstere, gösteremem ben şimdi size. O yüzden yanına böyle belki de yirmi otuz tane kaynak göstereceğim. Zaten siz bir tane, e, siz bir şey boyunca iki yüz tane kaynak bitirseniz ne yazar? Ne yazar? Önemli olan siz oradaki şeyi anladınız mı? E, ben bu arada not aldım hangi kaynaklarımı çözdüğümü bu kağıtta yazıyor. Buraya bakarak anlatacağım. Ee, bazıları yanımda, bazıları şöyle fotoğraf falan göstereceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar başlayabiliriz. Ee, çok kaynak değil, çok anlamak önemli. O yüzden e, az kaynak ve iyi kaynak <laughs> ve slogan. Az kaynak ve iyi kaynak. Ya da şöyle mi? Az kaynak ve iyi kaynak. Tamam, şimdi şimdi ee, söylüyorum. Ee, ben şunu hepsi çözdüklerim bu arada. Çözmediklerimi asla söylemiyorum. Mesela orijinal yok şu yok bu falan demeyeceğim. Yani ben sadece kendi çözdüklerimi söyleyeceğim. Şahsen ben yaz tatiline Tonguç'tan ilerledim. Dalga geçmeyin benimle ama gerçekten bu yani. Ben yaz tatiline hep Tonguç çözdüm. Yaz tatilinden sonra da Tonguç çözdüm. Yani bitene kadar Tonguç çözdüm. Ama tabii farklı kaynaklar da kesinlikle var. Ben aslında çok kaynak çözdüm. Soru şeklini anlama sebebim de çok kaynak çözmüş olmam. O kadar fazla kaynak çözdüm ki artık gerçekten hangi kaynağın güzel ya da hangi kaynağın iyi olduğunu artık gerçekten biliyorum. Ben çok kaynak çözdüm. Ee, çok kötü olanlar da vardı, söyleyemem yani. Şimdi bu çok kötü diyemem. Ama çok kötü olanlar da vardı, çok iyi olanlar da vardı. Zaten iyi olanları ve beğendiklerimi zaten bu videoda göreceksiniz. Buradalar. Ama o kadar kaynak çözdüm ki e, ve hepsini anlaya anlaya çözdüğüm için e, kesinlikle çok yararlı dokundu bana ama önemli olan çok kaynak değil, iyi kaynak olmaları. E, şimdi bana yorumlardan sorabilirsiniz bunu alabilir miyim diye. Şimdi ben size bunu alamazsınız diyemem bu video içerisinde. Şunu alamazsınız, şu X yayınlarını almayın çok kötü diyemem. Siz bana yorumlarda alın, bunu mu bunu mu önerirsiniz de, deyin. Ben bunu öneririm diyeyim, öyle olsun.
Şimdi o zaman e, şuradan e, Tonguç demiştim en son. Şimdi Tonguç'ta sıfırdan sekize e, öneriyorum. Hepsi çok kolay. E, yani kolay değil, orta kolay. Yani zaten sıfırdan sekize zaten amaç öğrenmek değil mi? Bilmediğin şeyleri öğrenmek. Sıfırdan sekiz zaten kolay. Yani bilmediğin konuyu öğrenmek olduğu için. Tonguç Dinamo yayınları arkadaşlar. Bu gerçekten mükemmel bir şey. E, herkes Tonguç'ta dalga geçse de ben ne kadar çok Tonguç'u sevdiğimi size anlatamam. Hatta size şurada gösterebilirim. Bir dakika beklemeniz gerekiyor. Şu. Tonguç Dinamo yayınları. Arkadaşlar bu yayın ben e, şahsen çok seviyorum Tonguç'un yayınlarını. Gerçekten güzel sorular soruyorlar. Göstereyim size. Yani şahsen ben soruları seviyorum. Biraz paragrafa yönelik soruları var. Yani yeni nesil çalışmak istiyorum gibisine ama bunlar yaz saatinde çözülecek e, şeyler olduğunu düşünüyorum. Gayet kolay. E, paragraf olarak mesela ben yine Tonguç'un <laughs> paragrafını önereceğim. Şu var. Paragrafta son nokta. Bunu tamamen bitirmiştim. Bakın. Dalga geçmiyorum. Tamamen bitirmiştim arkadaşlar bu Tonguç'un yayınlarını. E, bu paragrafını. Bu paragrafı tamamen bitirdim arkadaşlar. E, gerçekten bu da çok güzel bir yayın. E, sözel mantık her şey var. İçinde ne ararsanız var. E, bunu çözebilirsiniz yaz tatilinde. Çok e, güzel bir yayın. Yani orta kolay arası. Yani zor, çok zora gerek yok bence. Önce bir orta kolayı anlarsanız ikinci dönem zaten zora geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yaz tatilinde kesinlikle çözmeniz gereken bir şey diyeceğim. E, ama bakın ben şimdi size bir sürü şey gösteriyorum ama hangisini kesinlikle almanız gerektiğini söyleyeceğim. Burada yok şu an, tamam mı? E, şurada söyleyeyim. Karekök Yayınları. Hemen şuraya fotoğraf koyuyorum. Bu. Karekök Yayınları kesinlikle almanız gereken bir yayın çünkü soruları aşırı kolay. Yani kesinlikle soruyu anlamaya yönelik bir konu ve bir yayın. Çok aşırı kolay yayını. Ee, mesela beş kere beş falan gibisine bir şeyler yani ama aşırı kolay ve kesinlikle almalısınız. Yani aşırı kolay dediğim o konuyla alakalı. Mesela
Yengeç çilergesi, mengeç çilergesi falan filan. Bununla ilgili soru, yani konuya yönelik soru. Böyle boş boş paragraf verip de ona.
arkadaşlar e, paragraf olarak bir tane daha söylemek istiyorum. E, paragrafta son nokta göstermiştim. Bir tane paragraf on Tonguç'tan, burada fotoğrafını koyuyorum. Onu da tamamen bitirmiştim. Ben zaten şeyde üç tane paragraf, dört ya da üç paragraf bitirmiştim ben L G S zamanında. E, paragrafta son noktayla paragraf on kesinlikle almanızı öneriyorum. E, ama şu anda bence paragraf on alın. Çünkü bu gayet e, kolay ve yerinde. Paragrafta son noktayı da daha sonra alırsınız eğer beğenirseniz. E, şimdi ben bir tane daha e, şey söylemek istiyorum. Ankara Yayıncılık'tan güçlendiren paragraf gerçekten çok kaliteli bir yayın. Bunu da alabilirsiniz. İçine bakın zaten siz almaya gittiğiniz zaman hangisini daha çok böyle içiniz şey yaparsa bu üç paragraftan alabilirsiniz. Ya da hız alabilirsiniz. Ee, hız ama biraz orta zor gibi yani. Hız almayın şu anda, tamam mı? Ha. Arkadaşlar şunu bakın. Şu an mesela ben matematik yapamıyorum diyorsun, tamam mı? Şunu alacaksın o zaman canım.
Aynen matematik değil, bu her ders için geçerli. Bu matematik, bu hızın etkinlik yayını arkadaşlar. Aşırı basit ama bazı tabii bazen yenisi çıkıyor arada. Şöyle aşırı basit soruları var. O kadar memnun kaldım ki bundan. Çok iyi bir, gerçekten aşırı güzel. Ya bunun tamamını çözmediğim için çok pişmanım ben. Ee, biraz sonlara doğru aldığım için yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalıştım ama yapamamıştım ve çok pişman oldum. Bunu ikinci dönemin sonlarına doğru keşfettim. Hemen aldım. Şu etkinlik defteri var ya, benim hayatımı kurtarmak üzereydi ama biraz geç fark ettim. Onu kesinlikle almanızı öneririm. Bu zaten çok kolay. Etkinlik ama daha sonra yeni sorular var. Onları e, alabilirsiniz. Kesinlikle alın bak. Alabilirsiniz. Alın, tamam mı? Bak eğer istiyorsan sen matematikte yapamıyorum diyorsun ya. Hani yorumlar geldi ya soru cevap için. Yapamıyorsan onu alacaksın. Onu al. <laughs> Tabii ki de yani biraz e, fiyatını da bilmiyorum şu an. O zaman ne zaman ne kadar almışım hatırlamıyorum. Biraz bir tık e, pahalıydı galiba ama şu an hatırlamıyorum fiyatını. E, arkadaşlar Okyanus Yayınları var. Okyanus Yayınları çok iyi. E, ama Okyanus Yayınları'nın her dersini alabilirsiniz ama bu zor. Yani şu an almayın. Yaz tatilinde almayın. Mozaik Yayınları, Mozaik Yayınları da orta zor arası ama şu an almayın. Ben zaten şimdi almanız gerekenleri. Yani zaten yaz tatilinde okulun açılmasına kırk beş gün kalmış. kırk gün kalmış. Ee, zaten şu an almanızı önermiyorum. Yaz tatili kırk gün var. O kırk gün içerisinde onu al çöz. Ve okul açıldı ya. Okul açıldı yine kolaydan gitmen lazım zaten. Okul açıldığı zaman direkt hızlı, ay hızlı demişim. Ee, zor çözemezsin. Okul açıldı yine orta kolay. Kolay orta, basit, çok kolay. Bunlardan gideceksin. Ee, bir tane var. Şuraya yapıyorum K K D yayınları. Bu yayın çok iyi. Harbi çok iyi. Ben fenini çözmüştüm. Çok güzel bir yayın gerçekten. Ee, bu orta kolay değil de orta zor diyebilirim ama şu an almayın. Şu an almayın. Yok, şu an almayın. Almanız gerektiği zaman <laughs> size söyleyeceğim. Ee, hız var. Hız yayınları hepiniz biliyorsunuz. Ee, o da yani orta zor arası bir şey. Ee, arı yayıncılık var. Arı, arı yayıncılığın e, şöyle göstereyim size. Şuralarda vardı. Heh. Arı yayıncılık şahsen ben çok seviyorum. Çok seviyorum ben arı yayıncılığı. Ben bunu çok severim. Ben bunu çok severim. Ee, ben ya bunu çok seviyorum. Nedenini bilmiyorum ama e, tabii uzun sorular. Mesela bu İnkılap. Ee, gayet hoş, güzel soruları var. Zor e, biraz. Biraz yani çok zorlamıyor ama biraz zor yani şahsen. Şu an almayın bunu da. Ee, daha sonra ne var? Ee, İsem Yayıncılık var. Ay. Bunu bana e, Türkçe hocam önermişti. İsem Yayıncılık'ın e, sekiz sınıf Türkçe. Çok güzeldi. E, zordu da ama çok iyiydi. Bunu böyle biraz şey olsun, böyle biraz zaman geçsin öyle alın. Hemen şu an al, ya da al, mesela okul açıldı ya. Okul açıldıktan bir ay iki ay sonra bunu alabilirsiniz. Çok güzel bir yayın. Hatta okul açıldı direkt alın bence. Bu kötü diyemem. O yüzden e, siz yorumları yazın. Tamam, dediğim gibi. Bu mu bu mu diye sorun, söyleyeceğim.
Arkadaşlar biz şu çok iyiydi. Şuna bakar mısınız? Referans. Bu çok güzel. Bunu okulun başında hocamız aldırmıştı. Sınıfça çözmüştük bunu. Ee, bu çok güzel bir yayın gerçekten. Bunu sınıfta çözmüş çözüyorduk hep. Fasikül fasikül diye biliyorum. Bakayım öyle mi? Evet. Fasikül fasikül. Çok güzel bir test kitabı. Bu da yani bir okulun başında aldığına göre orta kolay e, diye düşünüyorum ama zor da zordu yani. E, hızlı zaten göstermiştim. Burada kesinlikle almayın dediğim bir e, test kitabı var. Almayın onu. <laughs> Şunu da almayın. Hı. Arkadaşlar şu e, çok güzel bir test kitabı. Efsane yayıncılık var. E, bu da bunun İnkılap'ın, evet, İnkılap'ını çözmüştüm ve gayet güzeldi bu arada. Evet, bu çok e, çok güzel. Gerçekten güzel. Yani yanlışların çıkıyor ve yanlışlarının neden yanlış olduğunu ikinci okuyuşunda ya da hocana sorduğunda direkt anlıyorsun yani. Tamam, o kadar net ki sorular. Şahsen ben bunu çok seviyorum. İnkılap olarak bunu alabilirsiniz. Bunu alın bu arada bence. Ee, çok güzel. Göstereceğim ama galiba matematik atölyem kalkmış diye duydum bu, bu, bu şeyi. O yüzden yok diye duydum ama var mı bilmiyorum. Çok iyiydi çünkü bu. Eğer varsa almanız, şu anda almanız gereken, e, eğer varsa sizde, ay eğer varsa şu an e, satışta kesinlikle Hız'ın e, şey defteri, etkinlik defteri, bir de matematik atölyem. Atölyem yani. Zaten atölyem var mıydı hatırlamıyorum ki. Var herhalde öyle bir şeydi ama hiç duymadım. Olabilir. Ama arı yayınları almalısınız bence şu anda. Etkinlik defteri alabilirsiniz. Kesinlikle onu öneriyorum. Arkadaşlar aslında çok yayın var dediğim gibi. Yani izledim ben videolar çünkü çok şaşırdım. Yani kız iki yüz tane şey gösteriyor. iki yüz tane kitap gösteriyor ve sen ben bunu izlesem şahsen hangisini alacağımı bilmiyorum. Çünkü hepsini çok güzel diyor. Ama benim burada epi, etip, epitopu <laughs> etipotu e, epitopu gösterdiğim otuz tane kitap var şu an, saymadım ama bakayım. Yani otuz bile değil, yirmi, tamam mı? Yani göstereyim, yirmi tane kitap var. Sen zaten yirmi tane kitap bitirsen tüm şey yıl boyunca çok iyi bir yani. Çünkü o yirmi kitabın yirmisini de anlamış oluyorsun. O yüzden e, kesinlikle bunlar çok güzel yayınlardı. Gösterdiğim yayınların hepsi. E, kesinlikle e, tereddüt etmeden alabilirsiniz. E, tabii e, mesela mesela beş tane paragraf gösterdiysem bir tanesini seçersin. Sonra beğendin, o zaman diğerini bir daha alırsın. Beğenmediysen bakarsın başkalarına, onu alırsın. E, yani çok güzel yayınlar var. Ay, ay çok yoruldum, ölüyorum. Bu gösterdiğim yayınlar gerçekten kaliteli yayınlar olduğunu düşünüyorum. Ee, evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Sorularınızı kesinlikle sormayı unutmayın. Her e, L G S hakkında videonun e, başında cevaplayacağım sorularınızı. E, ve mesela kaynak e, için sorun bana. Çünkü gerçekten tüm kaynakları artık adım gibi biliyorum yani.
Ee, bana sorun bu mu bu mu diye, ben de bu diyeyim. Yani bu olmaz. Mesela bana deyin ki mesela bu X yayınlarını alayım mı? Şimdi ben çok kötü bir yayınsa kesinlikle alma diyemem. Sen bana iki şık arasında seçenek şey yap. Ben bir sana Ee, o zaman arkadaşlar bu kadardı. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir yararı olmuştur. O zaman arkadaşlar yeni videolar için takipte kalın. Çok L G S videosu çektim. Ee, biraz biraz sonra da biraz zaman sonra da vlog gelebilir. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. O zaman hoşça kalın, sağlıkla kalın, koronayı yenin. <laughs> O zaman takipte kalın arkadaşlar.